Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugünkü programımıza İzmir'den başlıyoruz. İzmir'de bulunmamızın nedeni ise ikinci el otomobil satışı konusundaki merak ettiğimiz hususları burada uzman arkadaşlarımızla e, konuşmak. iki bin yirmi üç yılında gerçekten de ikinci el pazarı çok dalgalı bir seyir e, takip etti. Bazen ikinci el otomobillerin fiyatı sıfır otomobilleri geçti. Arkasından birçok kural ve regülasyon değişikliği geldi. Tabii bunları genelde hepimiz takip ettik ama burada gerçekten de konuyu çok iyi bilen D O D'un Türkiye genelindeki satış müdürü Erol Gündoğan Bey ile görüşeceğiz ve ona ikinci el konusunda merak ettiğimiz konuları soracağız. Elektrikli otomobiller, hibrit otomobiller, otonom sürüş özelliğine sahip olan otomobiller. Bu konularda da ikinci elde ne yapılıyor gerçekten de çok merak ediyorum. Çünkü yapısal olarak çok farklı otomobiller. İsterseniz vakit kaybetmeyelim. D O D'un İzmir'de yeni yaptırdığı showroom'a girelim. İçerisinde kendisiyle sohbetimize başlayalım. D O D Türkiye Satış Müdürü Erol Gündoğan Bey ile beraberiz. Erol Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun. Yeni showroom'unuz gerçekten müthiş olmuş. Birazdan gezelim beraber. iki bin yirmi üç yılı ikinci el açısından çok hareketli, çok sürprizli bir yıl oldu.
Evet.
Siz buna nasıl adapte oldunuz veya olan değişiklikleri iki bin yirmi üç yılını ikinci el açısından bize bir anlatabilir misiniz?
Tabii ki öncelikle hoş geldiniz diyorum tekrar Saffet Bey tesisimize.
Sağ olun.
Ee, sizin de belirttiğiniz gibi çok yeni, çok modern ve e, çok konforlu bir tesisteyiz. Ee, daha sonra dediğiniz gibi birlikte de dolaşırız. Evet, bizi de şaşırtan e, ilginç dalgalanmaların olduğu, olağanüstü rakamlara ulaşıldığı, hem fiyat anlamında hem adet anlamında bir iki bin yirmi üç yılını geride bıraktık. Yılın başında bildiğiniz gibi çok talihsiz, ülkemiz açısından çok üzücü, hepimiz açısından bir deprem felaketiyle başladık yıla.
Ne yazık ki evet.
Ee, bu tabii e, pazarı da olumsuz etkiledi, bütün hepimizi etkilediği şekilde.
E, ama günün sonunda geldiğimizde Eylül sonu itibariyle veriler var elimizde. TÜİK'in açıklamış olduğu beş buçuk milyon adetlik bir ikinci el pazarına ulaşmış durumdayız. Geçtiğimiz yılları aynı dönem olarak oranladığımız zaman e, sıfırdaki kadar olmasa da e, yine bir yüzde beş, yüzde on arasında geçtiğimiz yılların üzerinde e, seyreden bir yıl oldu bu anlamda bize.
Ha, bir karşılaştıralım.
Ta ki Eylül ayına kadar. E, TÜİK'in dediğim gibi en son açıklanan verisi Eylül ayına ait ve ilk defa bu yıl e, Şubat ayı haricinde ilk defa bu yıl dört yüz bin adetli e, rakamları gördük ki ay, yılın genel ortalaması altı yüz elli bin yedi yüz bin aylık ortalamalarla geçti. Bu da bize beş buçuk milyona getirdi. E, Eylül dediğim gibi bir daralma var. Ekim, Kasım, Aralık'ta da aynı şekilde bir daralma öngörüyoruz. Dolayısıyla yılın da altı nokta sekiz milyon gibi bir pazarla kapatacağımızı öngörüyoruz. Ancak bu rakamın içinde tabii dikkat etmemiz gereken bir iki kritik konu var. Ee, ülkemizde bizim çok fazla e, repete satış dediğimiz tekrarlanan satış var.
Hı hı.
E, bu nasıl oluyor? Bir araç bir son tüketici gidene kadar çok kısa sürede birden fazla el değiştiriyor. Bunun da piyasada genel kabulü yüzde otuz beşler gibi düşünülüyor. Dolayısıyla bu söylediğimiz rakamlar toplam rakamlar olmakla beraber altı nokta sekiz milyon, bir yüzde otuz otuz beşi aslında bunun tekrarlanan satışlardan kaynaklandığını düşünmekteyiz. Ama buna rağmen elimizde çok ciddi bir pazar rakamı oluşuyor.
Yani dört milyonun üzerinde falan bir rakam çıkıyor.
dört milyonun üzerinde de aynen öyle dört dört buçuk milyon seviyesinde bir pazar var. Ülkemiz açısından yine kritik olan bir diğer konu ise yaşlı bir pazar olması.
Öyle mi?
E, bu özellikle bizim gibi e, bu işi kurumsal olarak yapan, dolayısıyla sattığı malı garantili satmak zorunda kalan, sattıktan sonra e, ürünün arkasında durmak zorunda olan tüm firmaları etkiliyor. E, çünkü araçlar sekiz yaşı geçtikten sonra e, siz de takdir edersiniz ki e, ekonomik olarak birazcık daha sorun çıkartmaya meyilli oluyor her ne kadar iyi bakılsalar dahi.
Çok doğru.
E, dolayısıyla bizler gibi marka, e, kurumsal markalar o ilk yedi yılla çok ilgiliyiz. E, bu da pazarın sadece yüzde yirmi beşi anlamına geliyor. Yani bu beş buçuk milyonluk pazarda bile bir bir buçuk milyon arası bir rakam aslında kurumsal oyuncuların oyun alanı gibi e, söyleyebiliriz rahatlıkla.
Bir de son iki ayı, yani önümüzdeki son iki ayı bize bir kısaca değerlendirebilir misiniz?
Yani tabii ki e, şimdi yılın başından itibaren ikinci el e, araç piyasasında e, dediğim gibi yüksek rakamları gördük.
İki ayda ne olur yıl sonuna kadar?
Yüksek fiyatları da gördük aslında. Çok e, hani maddenin doğasına uygun şeyler değildi bunlar. Bir ürünün hiç kullanılmamışından daha pahalı bir şekilde ikinci elinin satılması e, hani çok kabul edilir bir durum değildi ama oradaki arz talep arasındaki bir dengesizlik sıfır tarafında ki burada e, sorunlu taraf bence arz değildi. Çünkü sıfır pazarında az önce sizin de dile getirdiğiniz gibi baktığımızda E, yılın dokuz yüz bin adetlere geleceğini düşün, görüyoruz şu anda binek tarafında ki şu an yedi yüz elli binlerde zaten. E, sıfırdaki rakamlar Ekim sonudur yalnız.
Hı hı.
E, dolayısıyla Kasım Aralık pazarında eklediğimiz zaman dokuz yüz binler seviyesinde bir kapanış olacak. Ticari, hafif ticari de eklediğimiz zaman bir milyonun üzerine geçiyoruz.
Aynen.
Ülkemiz için yıllardır e, hedeflenen rakam bu. Böyle bir yılda geldik. Demek ki arz tarafında aslında bir sıkıntı yoktu. Ama talep tarafında çok ciddi bir sıkıntı vardı. E, ülkemizde otomobillerin yatırım aracı olarak görülmesi, e, tüketicilerin e, ellerindeki nakit parayı nereye park edeceklerine karar verememesi, yani borsa mı, döviz mi, e, mevduat mı veya gibi karar verememesi, ikinci el araçları veya sıfır araç toplama otomobilleri e, bir yatırım enstrümanı haline getirdi ve pazar bundan çok ciddi olumlu etkilendi. E, ve geldiğimiz noktada sizin de telaffuz ettiğiniz gibi bir milyon üzerinde bir e, rakama gitti iş. Ama e, yıl içerisinde fiyatlar çok değişkendi, çok yükseldi, hak etmediği yerlere geldiği dönemler de oldu.
İnanılmaz rakamlara çıktı.
E, şimdi geldiğimiz noktada Eylül ayı itibariyle bir gerileme var fiyatlarda. Bunun sebebi e, biraz satın almanın karşısındaki engeller. Nedir bunlar? Kredilere ulaşmak çok güç şu anda. Ulaştığınız zaman yüksek maliyetlere katlanmak zorundasınız. Dolayısıyla bir ürünü edinmek çok kolay değil. Eğer nakit bir elinizde bulundurmuyorsanız, nakitle hareket etmiyorsanız. Bu da tabii ister istemez müşteriyi biraz geri çekiyor. Fiyatlara yansıyor bu durumda. Talebin biraz düşmesiyle fiyatlar da son iki ayda bir yüzde on on beş e, ikinci elde o üstündeki köpük dediğimiz tarafın atılmasıyla geriye geldi diyebiliriz rahatlıkla.
iki bin yirmi dörtte nereye gider? Yani şimdi mesela otomotiv e, satışlarında, otomobil satışlarında bir daralma mutlaka olacak önümüzdeki sene. Bunun ne derece olacağını da birçok e, insan e, yaklaşık tahmin olarak söylüyor. E, ikinci elde durum ne olur? iki bin yirmi dördü de bize bir beklenti açısından anlatabilir misiniz?
Tabii ki yani bugünden iki bin yirmi dördü bir analiz etmek gerekirse bugünün gerçekleriyle biz de tabii aynı şekilde daralacağını öngörüyoruz. Sebebi de çok hızlı değişen bir küresel bir ekonomi var. Bütün dünya şu anda enflasyonla mücadele ediyor. Sadece ülkemiz değil, Avrupa'sı da, Amerika'sı da. Bütün dünya bir enflasyon mücadelesi içerisinde ve bizim ülkemiz gibi tüm ülkelerde bir takım harcama kısıtları getirmeye çalışıyor ki otomobilde çok ciddi bir harcama kalemi. Dolayısıyla bunun bir etkisini göreceğiz. Bizim öngörümüz bir altı nokta sekiz milyon gibi bu sene ikinci el kapatır demiştim pazarı. Bir yüzde yirmilik bir daralmayla ben açıkçası beş buçuk milyon gibi bir pazarı konuşacağımız önümüzdeki yılda düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu bugünün penceresinden baktığımızda her şey o kadar hızlı değişiyor.
Doğru.
Jeopolitik riskler devreye giriyor. Küresel anlamda birçok afet oluyor sağda solda. Ülkeler bunlarla mücadele etmek zorunda kalıyor. Değişik bir dönemden geçiyoruz. Dolayısıyla şu an baktığımızda ben hani beş buçuk gibi bir tahminim var ama beş buçuk milyon adet olarak, ama yıl içerisinde bunu kaç kere revize edeceğimizi tahmin edemiyorum şu anda. <laughs>
Bu konuda regülasyonların, yönetmeliklerin ne gibi etkileri var bu akışa?
Ee, şöyle ki az önce de bahsettiğim gibi iki bin yirmi üç yılında her şey çok hızlı değişti. Ee, bu değişen, gelişen pazarda e, bir takım yönetmeliklerle müdahale ihtiyaçları duydu hükümetimizde. Dolayısıyla e, geldiğimiz noktada işte şu an altı ay, altı bin kilometre gibi sınırlar var satışlarda.
Hı hı.
E, onun dışında bir kişinin üç aracı maksimum satabilmesi gibi bunların birleştiği, ortak paydada birleştiği bazı regülasyonlar var. E, artık pazar normale döndüğünü düşünüyorum ben. Yani ekonomik koşullar yerine oturdu. E, işte otomobil artık eskisi gibi böyle bir yatırım aracı değil. Her ne kadar ülkemizde yine çok önemli bir yatırım olsa da ama bu iki bin yirmi üçteki gibi olmayacağı aşikar. Dolayısıyla artık biraz sadeleşmeye ihtiyaç var orada. Hani ben kendi adıma, ben bir otomotiv profesyonel olarak bile bazen e, dönüp mevzuat okumak zorunda kalıyorum.
Hı hı.
Acaba doğru mu hatırlıyorum, yanlış bir şey yapmayayım diye. Biraz sadeleşmeye ihtiyacımız var sanki. Ama bu arada bir takım yönetmeliklerin zaten süre kısıtları vardı ki onlar da yıl sonu e, nihayetleniyordu. Dolayısıyla aslında e, o kuralların e, artık bir kısmının devre dışı kalması, e, belki ihtiyaca paralel yeni toparlayıcı bir takım yönetmeliklerle e, sektör tekrar eski hızına kavuşacaktır diye tahmin ediyorum.
Tabii çıkan regülasyonlar da zaten pazarın akışına göre bazı şeyleri engellemek için yapıldı. Bence başarılı da oldu değil mi sizce?
Evet, bazı tedbirler için yapıldı. Bence de başarılı oldu. E, nitekim bunu işte Eylül, Ekim ayları itibariyle gördük. E, sadece regülasyon veya bu e, yenilikler, mevzuatlar değil, aynı zamanda ekonominin gidişatı da e, bu paralellikle gittiği için şu an geldiğimiz noktada pazar ürün doğru fiyata doğru yerini bulmaya başladı.
Şimdi esas sormak istediğim noktaya geldik. Erol Bey, biz programlarımızda son iki senedir neredeyse, yani birkaç tane e, istisna hariç e, sadece içten yanmalı motora sahip bir araç e, test etmedik diyebilirim. Müthiş bir endüstride, otomotiv endüstrisinde değişim, gelişim var. Herkesin hayatı değişiyor, satış teknikleri değişiyor, satış sonrası teknikleri değişiyor. Zaten hep beraber yaşıyoruz. Uzatmayayım. Hı hı. Tabii ki ikinci elde de buna paralel bir değişikliğin olmasını bekliyorum. Sizin gibi bir uzman arkadaşımı da yakalamışken bunun etkisi nedir ikinci ele? Elektrikli otomobiller ve diğer değişikliklerin.
Aynen söylediğinize katılıyorum. Şu anda e, yani ben de yirmi beş yıldır otomotiv sektöründeyim. Ama şu an bir milattayız. Hani bir devrim yaşıyoruz.
Aynen.
Ürünlerimiz değişiyor. Ürünlerimizi e, tüketiciyle buluşturma yöntemlerimiz değişiyor. Her şey aynı anda değişiyor. E, takdir edersiniz ki ikinci el otomobil işi yapan bizler e, sıfırın aslında bir yansımasıyız. Yani bugün sıfır showroomlarında satılan bir otomobil yarın bizim konumuz oluyor. Artık bir gün sonra bizim konumuz olabiliyor.
Doğru.
E, işte elektrikli araçlar, araçlardaki bu otonom özellikler. Kaldı ki bunlar hani en e, radikal tarafları. Mevcut ürünlerimizde de teknolojiye paralel, gelişen teknolojiye paralel inanılmaz konfigürasyonlar geliyor artık. Dolayısıyla bizlerin de görevi tüketicimize doğru ürünü, e, doğru bir ekspertizle sunarken e, arka taraftaki ekiplerimizi bu paralelde yetiştirmek, bu paralelde eğitmek, özellikle teknik kadrolarımızı. Biz tabii D O D olarak e, bu anlamda çok şanslıyız. Çünkü e, çok güçlü markaları temsil eden ülkemizde e, Doğuş Otomotiv ailesinin bir parçasıyız. Dolayısıyla her türlü yenilikten, her türlü yeni üründen e, hem hızlıca haberdar oluyoruz hem de e, o ürünlerle ilgili tüm eğitimlere sahadaki ekiplerimiz de dahil tüm arkadaşlarımızı bir şekilde dahil ederek e, kendimizi devamlı olarak güncelliyoruz ki zaten de böyle olmalı. Çünkü az önce söylediğimiz gibi sıfırda bugün satılan bir otomobil yarın e, bir anda bizim showroomumuzda olma ihtimali olan bir otomobil anlamına geliyor. O anlamda tüketicimizi doğru yönlendirmek zaruretimiz var.
Başladınız yani satışla ilgili olan showroom'daki arkadaşlarımız elektrikli araçlarla ilgili eğitimler alıyorlar, başladılar.
Tabii. Tabii, tabii hem eğitimlerini alıyorlar hem de e, gerek takasa gelen araçlar var, direkt satın aldığımız araçlar var müşterilerimizden. Dolayısıyla showroomlarımızda satışı da var.
Tabii.
E, kaldı ki bizler biliyorsunuz D O D olarak e, markalarımızla aynı bünyede faaliyet gösteriyoruz. Yani bugün Volkswagen, e, Binek olsun, ticari olsun, Audi, Porsche, Seat, Cupra e, bu markalarımızla birlikte hareket ediyoruz. Dolayısıyla her D O D noktasında ayrıca bir şarj istasyonumuz da var şu anda halihazırda.
Hı hı. Onlar yapıldı yani, bitti.
Tabii ki o altyapımız da hazırlandı. Bugün showroom'umuza gelen herhangi bir müşterimiz hem aracını e, bizim tesislerimize şarj edebilir. E, ürününü incelerken veya ürünün illa D O T'la da ilgili servise bıraktığında e, Gelip yeni elektrikli araçları, yeni teknolojik araçlarımızı e, hepsini inceleyebilir, çok iyi vakit geçirebilir.
D O D'un ülkemizde nasıl bir organizasyon var, hangi fonksiyonları var, onları da bari bitirmeden önce kısaca bize özetleyebilir misiniz?
Tabii ki seve seve. E, D O T bildiğiniz gibi bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri faaliyette olan bir marka. Hatta Türkiye'nin bu anlamda kurumsal ilk ikinci el markası. E, yaklaşık yirmi beş yıldır e, Türkiye'de kurumsal anlamda ikinci eli e, yapan bir firmayız. Şu an geldiğimiz noktada otuz bir ilde altmış dört farklı yetkili satıcımızla faaliyet gösteriyoruz. E, ki bu e, ulaşılabilirlik ve yaygınlık anlamında yine e, çok ciddi bir perakende zinciri anlamına geliyor. E, baktığınız zaman şu anda da örneğin e, çok yeni bir showroomumuz, İzmir Karşıyaka Avek showroomumuzdayız ve çok gurur duyduğumuz bir tesis burası. E, şu an iki bin metrekarelik bir kapalı alanda araç burada sergileme ve satma potansiyelimiz var ya, veya takasa satın alma. Ama toplam tesise baktığınız zaman yetmiş bin metrekarelik, elli üç bini bunun kapalıdır, elli üç bin metrekaresi bir tesisin içerisindeyiz ve e, aynen öyle fabrika gibi e, gerçekten ürünler çok güzel, showroomlar çok güzel, rengarenk, e, birbirinden keyifli otomobiller.
Fabrika gibi Erol Bey.
E, gerçekten çok keyifli bir showroomdayız. Bunun gibi e, nice showroomların açılışını da hayal ediyorum ben açıkçası kendi adıma.
Vallahi.
Çünkü e, bizim tüketicimiz artık e, otomobil konusunda çok bilinçli. E, gerçekten ne aldığını bilmek istiyor, hangi araca bindiğini. Çünkü çok güvenlik ön planda bir şeyden bahsediyoruz. Evet, konforu konuşuyoruz, teknolojiyi konuşuyoruz ama bu günün sonunda ailemizi bindirip seyahat ettiğimiz bir araçtan bahsediyoruz. Dolayısıyla neyi nereden aldığınızın çok önemi var. Ee, biz de bu gibi tesislerimizde müşterimize e, bu güveni, bu doğru ürün fiyat performansını sunmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Hı hı. Vallahi elinize sağlık ama söylediğiniz bir konunun altını çizmek istiyorum. Tabii ki araç güvenliği başlı başına zaten olmazsa olmaz ama bu işlerde özellikle ikinci el operasyonunda da güven, onun altını çiziyorum.
Evet.
Herhalde en önemli konuların başında gelir diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle öyle. Hani çokça bizler de görüyoruz, duyuyoruz basından da e, bir takım e, doğru olmayan <laughs> doğru olmayan davranışları.
Sürekli duyuyoruz. <laughs> Aynen.
Yani burada iki kritik var. Bir, e, aldığınız ürün, aldığınızı düşündüğünüz ürün gerçekten size anlatılan ürün mü?
Hı hı.
Birebir aynı mı? Ee, ser bu çünkü yaşayan bir mekanizma bu. Alıp da dolaba koyduğunuz bir şey değil. Yani yere basan lastiğinden, freninden, Binlerce komponentten oluşan bir üründen bahsediyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla doğru ürünü aldınız mı? Sonra doğru fiyata aldınız mı? İkinci konu. Ee, ama sizin dikkat çektiğiniz, bir de gerçekten alıyor musunuz?
Tabii.
Hani fiyatı veriyorsunuz ama karşılığında bir araba var mı?
Tabii. Her aşaması güven yani.
Ee, bir de öyle bir güven konusu var.
Çok doğru.
Ee, tabii ki biz bu noktalarımızı hem Doğuş Otomotiv ailesi olarak hem de bölgelerimizde tüm yetkili satıcılarımız olarak sattığımız ürünün son noktasına kadar arkasında durmak bizim doksan dokuz yılında yazdığımız kitabın ilk maddesi.
Erol Bey, güvenden bahsetmişken yine çok gündemde olan bir konu var ve bu gerçekten ülkemizde de çok ileri noktalara gitti adetsel olarak. Hı hı. Ekspertiz konusu. Bazı ekspertiz noktalarını görüyorum. İnanın bana çok değerli cihazlarla donatılmış, ölçerek, hı hı. biçerek önemli ekspertiz raporları çıkarabilecek seviyede. Bize ekspertiz olayını da bir değerlendirebilir misiniz? Sizin işinizin önemli bir kısmı da ekspertizle ilgili zannedersem.
Kesinlikle öyle. Ekspertiz konusu e, gerçekten bizim sektörümüzün yıllarca kanayan yarasıydı. E, ta ki iki bin on sekiz yılında e, yayınlanan bir tebliğ ile beraber artık T S E belgeli, özellikle T S E yetkisi olan noktalarda yapılan ekspertiz belli grup araçlar dışarıda bırakılarak standart hale getirildi. E, biz söylediğim gibi doksan dokuz, bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri biz D O D olarak kurumsal bir ikinci el firması olarak faaliyetteyiz. Ve bu ekspertiz konusu da aynı yıldan beri bizim standartlarımızda var. Biz bünyemizde yüz bir nokta ekspertiz dediğimiz bir ekspertiz uygulaması var. Bunu uyguluyoruz. E, bu aracın A'dan Z'ye zaten tüm parçalarını kapsayan, test sürüşlerini de içeren bir ekspertiz. E, buna ek olarak e, iki bin on sekiz itibariyle de T S E belgeli ekspertizi de ek bir güvence olarak e, ürünlerimizin yanında mutlaka bulunduruyoruz. Zaten belli grup araçlarda az önce söylediğim gibi kanunen de yapmak zorundasınız artık bunu. Dolayısıyla ilk başta dediğim gibi e, ekspertiz konusu ve bunun zaruri hale getirilmiş olması sektörde çok ciddi bir açığı kapatmış oldu tüketicinin lehine.
Tabii. Çok teşekkür ediyoruz. İnanın bana hepsini de çok merak ediyorduk.
Biz teşekkür ederiz.
Bu bilgileri sizden aldık. Sağ olun. Ayrıca yeni şovrumunuzun da hayırlı olmasını diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Efendim, bugünkü programımızın da sonuna gelmiş olduk. Başta da söylediğim gibi tamamen çok merak ettiğimiz bir konuydu ama tamamen bir bilgi programı oldu. İzmir'den, Karşıyaka'dan hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.